Şimdi ben buradan aldığım ürün belli değil mi? Domates alırım, patates alırım, don alırım, kilo. Yani zaten her boku satıyorlar yani. Gemi, araba, uçak satıyorlar da.
<laughs> Aynen hoca. Adam mağazaya getirmeseler bile satıyorlar.
Her şeyi satıyorlar da. Şimdi sıra olmuş buradan anasının nikahına kadar. İki tane kasa var. O kasanın biri hep kapalı.
<laughs> Yani.
İçeride 100 çalışan var. O kasanın biri hep kapalı. Bir tanesi açık. O açık olan kasa da hep acemi kız. Yeni başlamış işe.
<laughs> Öğrenecekler.
<laughs> Ona itelemişler işi, tamam mı?
Ay,
Hep o kasada bekliyorsun. Yani şimdi ya kasaya gelmişsin arkadaş, para vereceksin ya. Ya paranı ayarla ya. Para vereceksen paranı ayarla. Kart vereceksen kartını ayarla. Bekliyorsun öyle, artık kadın çıkarıyor kartını, bakıyor limit yok. Ondan sonra geri sokuyor, parayı çıkarıyor, çıkarıyor, çıkarıyor. 25 kuruş eksik. Adam 25 kuruş istiyor. Kasiyer giriyor. Ay bu çok pahalıymış, bunu geri vereceğim diyor. Ondan sonra kasiyer bir daha anahtarı verir misiniz Mehmet Bey? Ya şu anahtardan herkese çıkartsınlar aga.
Yani niye tek?
Çıkart ya bundan. 5 kişi çalışıyorsa 5 tane çıkart anahtar. Ya bu adam kasadan para çalacaksa zaten anahtarı mecbur gene veriyorsun ona. Gene çalar adam yani.
<laughs> Yani o da var. Orada bırak. Kamera da var oğlum. Hayır. Kasada bırak. Orada kullanmıyor.
Ya yok, o anahtar hep istenecek o Mehmet Bey'den. O lanet Mehmet de gelmez.
<laughs> Gelmez.
Gelmez, o sıra 30 kişi olur, gelmiyor Mehmet.